Sikeyim.
Tutsana Nage.
Sikeceğim ya. Vallahi.
Nasıl tutamazsın lan sana? Amına
Gözümden de amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
Ne yapıyorsun lan? Şunu bana versene.
Gol.
Değil oğlum ya, sen de her şeyi koyuyorsun ha.
Lan oğlum siktir git lan. Gol. Adam da mal.
Eşek sikmek istemiyor. Ama sen de kaşınıyorsun.
Bak.
Ne kadar. Çok güldüm. Bahçeye diktiler. <laughs> Oğlum ne kadar komiyim lan.